Evet dostlar, bugün Nvidia 3060 Ti serisini duyurduktan sonra markaların yeni versiyonları ile yavaş yavaş başlıyoruz. Masamızda Gigabyte RTX 3060 Ti Gaming OC 8GB ekran kartı var. Kart eski versiyonlarını biraz andırsa da değişiklikler var. Yine 3 fanlı Wing Blade tasarımı ile gelirken ortadaki fan saat yönünde, diğer fanlar ise saat yönünün tersine hareket ederek çalışıyor. Bu Gigabyte'a özel geliştirilmiş olan, daha önce de görmüş olduğumuz bir mühendislik örneği. Kartın arka backplate'i oldukça şık tasarlanmış, gri metal alaşımın yanı sıra sağ tarafta ısınan havanın daha kolay tahliye edilmesi için alanlar bırakılmış. Ayrıca 8+6 pin güç girişine sahip. Üst kısmında da Gigabyte logosunun olduğu alanda ufak bir RGB aydınlatma yer alıyor. Şu kartta RGB konusunda biraz yazık olduğunu düşünüyorum şahsen. Arttırsanız abi şunu biraz, heybetin yanında güzel görünüm var biliyorsunuz yani. Kartın uzunluğu 28 santim, genişliği ise 10 santim olarak üretilmiş. Bu ölçüleri boşuna almıyoruz. Neye dayanarak söylüyorum? Başınız yanmasın diye. Çünkü yanan arkadaşlarımız çok fazla var. Bizim de başımız yandı daha önceden. Diyorum ya, kartın uzunluğu 28 santim. Ama senin kasan 25 santim destekliyorsa sen bu kartı alıp da 28 santimlik desteklemeyen bir kasaya takamazsın. Ne oluyor bu sefer? Otomatik olarak kasayı değiştirmek zorunda kalıyorsun. Bu ölçüler önemli arkadaşlar. Fanlar önceki versiyonlarla aynı. Fakat fanın ömrünü arttırmak için içeride bulunan çift bilyalı tasarıma Graphene Nano yağlayıcı kullanmışlar. Bu da önceki versiyonlara göre 2.1 kat daha iyi ve sessiz performans sağladığı belirtilmiş. Bunu zaman gösterecek, kullandıkça anlayacağız. Kartın sol kısmında 2 adet HDMI ve 2 adet DisplayPort girişi görüyoruz. Bir eksik fark ettiniz mi? Önceki nesilde görmeye alıştığımız Type-C girişleri kaldırılmış. Sizce VR gözlükler çöpe mi gitti dersiniz? Niye göremiyoruz? Oturup kartın içini söktüm. Sökmesi rakiplerine göre gerçekten çok basit. 4 tane ana vida, 4 tane tutucuyu söktükten sonra plate elinizde kalıyor. İlk dikkatinizi çeken nokta ne oldu? Ben söyleyeyim. GPU'ya doğrudan temas eden kalın bakır borular görüyoruz. Önceki nesillerde bu çözümler biraz daha kısır kalabilirken şimdi RTX serilerinde daha net çözümler gördüğümüzü söyleyebilirim. Ayrıca burada Gigabyte ısı borularına yardımcı olmak için büyük bir metal kaplamayı da VRM'e sararak yapmış. Ayrıca VRM ve MOSFET'lerin açık olduğu tüm alanlar termal ped ile kapatılmış. Bu pedler ortalama 4-5 derece sıcaklığa kadar emiş gücüne sahip. <laughs> Yani emiş gücü derken gülmeyin, gerçekten öyle. Her VRM ve MOSFET ısınır arkadaşlar. İçeride neler döndüğünü ancak içeride anlayabilirsiniz. Özellikle RTX performansı ile tensör çekirdekleri devrede olduğu andan itibaren daha çok kartı zorladığınızda devre daha çok güç tüketiminden dolayı ısınmaya başlar. O yüzden bu gibi çözümler gerçekten çok önemli. Yani ne yapacaksınız? Kaleyi içten fethedeceksiniz. O yüzden her yiğidin harcı farklı oluyor biliyorsunuz. Ben de örnek olsun diye birkaç termal pedi metal soğutma bloğundan sökerek taktım. Fazla Etmeyin, yeterli oluyor. Burada farklı bir değişiklik görüyoruz. Anakartlarda PSU'dan gelen 24 pini hatırladınız mı? Gigabyte da bu versiyonda 8+6 pini board'dan desteklemek için 24 pin girişli gibi tasarlamış. Biraz arka tarafta kablo fazlası görünüyor ama yani olsundu. Fena değil. Kafalarda merak eden bir diğer soru var. Onu da cevaplamak istiyorum. 3060 Ti nerede konumlanıyor? Yani kim nereden nasıl üstün, nerede nasıl gidiyor? Birincisi eski versiyonlarından 2000 serisiyle karşılaştırdığımız zaman şu anda 2080 Super'den hemen hemen 100 oyundan 90'ında demiyorum ama pek çoğunda daha iyi. Bazılarında ise ufaktan böyle geride kalıyor. 1-2 FPS, 3-4 FPS ama 2080 Super'e direkt olarak yapışmış olduğunu söyleyebilirim yakasına. Peki kesin olarak hangisini geçiyor derseniz 2080 Super'i tabii ki geçmiş konumda. 2080 Super'le de kafa kafayayız. Yine kendi içerisinde 3070 ekran kartıyla karşılaştırdığımız zaman ise FPS anlamında %15 3060 Ti daha geride. O yüzden şöyle kıyaslayabilirsiniz. 3070 ilk sırada, 3060 Ti ortada, 2080 Super ise hemen arkasında. Testlere geçmeden önce son olarak RGB aydınlatmadan bahsedeyim. Sadece Gigabyte yazısının üzerinde bulunan bölge değişiklik gösteriyor. Onun dışında herhangi bir yerde RGB aydınlatma yok. İlk başta da söylemiştim hatırlarsanız, en azından arka backplate'te biraz daha böyle göze hitap edecek çizgiler olsa, onlarda da RGB aydınlatmalar olsa çok daha hoş olurdu. İsterseniz bu RGB aydınlatmayı da Fusion yazılımı ile kontrol edebiliyorsunuz. Evet dostlar, ilk oyunumuz Doom Eternal. Başlamadan aksiyonu şöyle bir hemen ayarlarımı göstereyim. Video 2K'da oynayacağız ve ultra ayarlardayız. Şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar, bu önemli bir bilgidir. Bu kart hem 2K'da hem de Full HD'de oynanabilecek şekilde tasarlandığından dolayı istediğiniz gibi sistem konfigüre ederken de Full HD'ye göre de isterseniz yapılandırabilirsiniz. Bu benim naçizane tavsiyemdir. Hani illa 2K'da oynamanız gerekmiyor ama ben kartı biraz daha zorlamak adına 2K'da performanslarımıza bakacağım. Yine sıcaklıklarımızı ve değerlerimizi soldan takip edebilirsiniz. Bütün testlerim 2K'da olacak, onu belirteyim. Şimdi burası karışacak hacı abi. Öl artık. Şunu bir almam lazım. Sen de git abi. Şunlar çok fena ya. Arkamda birileri geliyor. Oy. Hadi. Güzel abi. Bu bölüm bayağı bir zorluyor beni ya. Hah, bir sen eksiktin.
Ölme lütfen. Bir beni bırakın abi. Kolay kolay ölmüyorlar da ya. Böyle bir sıkıntımız var burada. Şuraya gelirse teker teker alırım diye düşünüyorum. Şöyle bir değerlerime göz attığımda anlık olarak 285 FPS alıyoruz arkadaşlar. Ekran kartı sıcaklığım 67 derece seviyesinde seyrediyor. Ve biz de mefta alıyoruz. Dostlar, Red Dead Redemption 2'deyiz. Yine ayarlarımı başlamadan göstereyim sizlere. Grafik. 2560 x 1440 144 Hz'de oynuyoruz ve ultra ayarlarda oynayacağız. Red Dead Redemption'ı yürek yedim çünkü biliyorum. Şöyle ayarlarım bu şekilde sevgili arkadaşlar. Şurada zaten Favor Performans kısmını görüyorsunuz. Evet, ablamızla şöyle ufaktan aşağı doğru ilerleyeceğiz. Şurada bir şeyler olması lazım herhalde. Toparlayacağız. Yani burada dayılarımız var. Ufak bir sinematik izleyeceğiz. Redemption'daki muhabbeti ben seviyorum. Şey yapıyorlar ya mesela, online birisi bağlanıyor. Beraber görev yapıyorsunuz falan. Güzel oluyor böyle. Farklı bir hissiyatı var yani. Sadece story modundan tek başına ilerlememen güzel. Evet, şimdi atlarımıza bineceğiz abi. Çekelim. Lan benim atım mı? Evet, hazırız. Yeah. Bir kişi orada kaldı, geri kaldı. AFK mı? Geliyor. Şu anda şöyle bir FPS değerleme göz attığımda ultra ayarlarda 66 FPS alıyoruz. Ekran kartı sıcaklığım 62 derece seviyesinde ilerliyor. İşlemciye çok girmek istemiyorum çünkü şu an sistemi farklı bir sistem, yani alakasız bir durumda ama yine söyleyeyim 49 derece seviyesinde Ryzen 5 5600X işlemcisiyle beraber kombinlemiş durumdayım. Biliyorsunuz ki 3060 Ti ekran kartı şu anda 2080 ve 2080 Super seviyesindeki kartları rahatlıkla geçebiliyor. Hatta 2080 Super'i çok fazla böyle geçiyor demeyeyim de bazı yerlerde yakaladığı oluyor arkadaşlar. Lan at kaçtı. <laughs> Ne oldu ona? Abi ne oluyor? Çok değişik şeyler oluyor ya. Buradan atları çalacağız. Var mı hala? Bir kişi kaldı zannedersem. Ölmedi. Şuradan beğendiğimiz bir at alalım abi. Kaçırıyoruz. Red Dead Redemption oynamayanlar var mı bilmiyorum ama oyun bayağı bir arkadaşlar ağır bir oyun. O yüzden sistemleri de gerçekten zorluyor. Ben de FPS performanslarımızı yaparken koymaya özen gösteriyorum aynı zamanda. Şu anda mesela ekran kartımızın kullanım oranı %98, işlemcimizin kullanım oranı %18 civarında seyrediyor. Herhangi bir darboğaz söz konusu tabii ki yok şu an için. Arka taraftan da atlı birileri geliyor. Zannedersem bizi sıkıştıracaklar şimdi. Hatta her yerden gelecekler. Aynen, soldan da geliyor. Vurun abi şunu. Bir kişi daha geldi. Ölmedi herif. Ulan arkamdaymış. Güzel. Öleceğim yalnız. Biri daha geliyor arkadan. Abi beni yalnız bırakmayın. Bekleyin. Arkadan sıkıştırıyor valla. Çekil çekil çekil. Sen arkada biraz oyalan kanka. Anlık olarak şu anda 73 FPS alıyoruz. Minimum 57 almışız. Maksimumda 86 almışız. Averajımız ise 69 olarak belirlenmiş sevgili arkadaşlar. Fena değil, gayet güzel. 3060 Ti ekran kartının performanslarını özellikle Gigabyte serisini merak edenler için performans testlerimize devam ediyoruz. Assassin's Creed Valhalla'dayız şu anda. Oyuna giriş yaptım. Hemen göstereyim ayarlarımı. Options. 2K'da oynuyoruz. 144 Hz'deyiz yine. VSync kapalı. Grafik ayarlarımız ise ultra ayarlarda. Şuradaki ayarların üstü yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar ultra'ya çekilmiyor. Yine en yüksek ayarlarda oynamaya çalışıyorum şu anda. Ve şöyle bir yavaşça dışarıya çıkalım. Ben de bu arada sizle beraber ilk defa Valhalla oynuyorum. Daha önceden isteyen arkadaşlarım çok fazla olduğundan dolayı temin ettik oyunu. Artık testlerimizde de görmeye başlayacağız. Şu anda bayağı kalabalık bir ortamdayız. Zannedersem eğlence yapılır. Evet, az önceki sinematiklerden kurtulduk sonunda. Oyuna tabii ilk defa girdiğiniz zaman sinematik bayağı yüksek oluyor. Onları izlemeniz lazım. Şöyle abi aşağı doğru ilerleyelim ufaktan. Şu anda anlık olarak 68-71 FPS civarı alıyoruz. 75 oldu, güzel. Şöyle zannedersem yukarıya doğru çıkacağız. 81'i gördüm bu arada. Ekran kartı sıcaklığım 53 derece, işlem sıcaklığım 55 derece seviyesinde ilerlemeye devam ediyor. Minimum almış olduğumuz FPS değeri 66, average'ımız 75, maksimumda 98'i görmüşüz sevgili arkadaşlar. Buradan da biraz collect yapalım. Şöyle gideceğiz herhalde. Şurada bir soru işaretimiz var. 780 metre. Yalnız Valhalla'nın ilk şeylerine bakıyorum. Hani şu anda beraber oynadığım için ilk defa açtım ben de. Zaten ilk bölümleri oynuyorum. Bence bayağı başarılı yani. Ben beğendim. Adamlar gerçekten güzel bir oyun yapmış gibi duruyor şu an için. Hele o sinematikler falan da başarılıydı bayağı. Hatta eskisi gibi şey kalmadığını düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Mesela eskiden oyunlarda sinematik gösterirler, tamam mı? Ama alakası kalmazdı oyunla sinematiğin çıkmış haliyle. Şimdi biraz daha onu yakınlaştırdılar. Yani gösterdikleri sinematiklere yakın oyunlar çıkıyor. Bu da güzel bir gelişme oyun dünyası için bence. Ama burada bir ceylan gibi bir şey var abi. O nasıl kaçtı lan oraya? <laughs> Deli dana gibi kaçıyor. Yalnız kollarını indirseydin bari hacı. Madem üşüyoruz. 300 metre. Ha, buraya fokus olduğumuza göre burada bir şeyler olacak. Dayı bizden herhalde. Oo. Fena ezdi kafayı. Apex Legends'teyiz şu anda. Bizim arkadaşlar kenarda gezerken hemen ayarlarımı göstereyim. 2560 x 1440'tayız. 8 GB VRAM'imizi kullanıyoruz ve en yüksek ayarlarda oynayacağız Apex arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı doğru ilerleyelim. Kendimizi garantiye aldık ama her an ne olacağı belli değil abi burada. Bu arada yeni sezonları ben çok beğeniyorum ya. Apex'in bayağı başarılı olduğunu söyleyebilirim. Önceki sezonlara nazaran çok çok geliştirmişler. Yani şöyle biraz daha gerçekten boş vaktim olsa oynarım yani. Şöyle bir değerlerimize göz attığımızda şu anda ekran kartı sıcaklığım 61 derecede. Anlık RAM tüketimimiz 7.8 olarak seyrediyor. FPS değerim ise 185, 163, 158 civarı ilerliyor arkadaşlar. Ne tarafa doğru gideceğiz dostlar? Yardımcı olun. Haritada kapanacak birazdan zaten. Şu balona binmek lazım abi. Balona bindirin bizi. Zipline kursam mı acaba? Gel kanka. Buralara girmişler abi. Buraları açmışlar. Şuraya da girmişler. Bak sandıklar hep açık. Aha. Burada abi. Nereden ateş ediyor? Şuradan ateş ediyor. Gitsem mi acaba yanlarına? Nerede diğeri? Aha.
İndirdim, güzel. Arkamda arkamda. Yapma be. Ne ara geldi bu abi arkama? Bu gerizekalılar nerede? Şu. Ha, Mandex. Adam buraya gelmiş dibimize kadar. Ya ne diyeyim sana, yazık ya. Vallahi yazık ya. Ben buraya gidiyorum, adam öldürüyorum, adam arkama geliyor orada ya. Yazık. Fortnite'dayız. Yeni sezon geldi. Ben de güncellememi yaptım. Oyuna girdim. Şu anda 2560x1440'da oynuyoruz ve destansı ayarlarda yine oynamamızı devam ettireceğiz. Ayrıca arkadaşlar Nvidia DLSS'imizde şu anda açık konumda oynayacağız. Şöyle bir gelelim abi. Biraz silah yardımı. Sandığımızı açalım. Şurada gelen giden yok herhalde. Bizim arkadaşlar buraya indi az önce. Bize ufaktan yanlarına doğru gidelim. Şöyle bir FPS değerime baktığımda anlık olarak 155-160 seviyesini alıyoruz arkadaşlar. Ekran kartı kullanım oranı %96 seviyesiyle 88 seviyesi arasında ilerliyor. Gayet güzel. Pompalımı şunu değiştireyim abi gelmişken. Maksimum almış olduğumuz FPS 221 olarak belirlenmiş. Minimum 139, averajımız da 183 ve 2K'da oynuyoruz. Tekrardan belirteyim. Fortnite'ı yeni sezonda oynamak daha şu anda nasip oldu. Sizle beraber oynuyorum gene. Bazı oyunlara böyle neredeyse her hafta güncelleme geliyor. Mesela Warzone. Abi inanılmaz güncelleme alan oyunlardan bir tanesi. Artık silmeyi bile düşünüyorum yani. O kadar fazla güncelleme geldi ki 240 GB'lık SSD'niz varsa oynayamazsınız oyunu. Çünkü oyunun kendisi zaten o kadar oldu. Ha, Allah var, Fortnite'da o kadar yok. Yani sezon geldiği zaman böyle fazla bir güncelleme alıyoruz. Onun dışında böyle çok büyük bir güncelleme almıyoruz. Bizim elemanlar nereye gitti ya? Bir kişi var. Diğerleri öldü mü? Şurada sandık çıkmış. Bir tane araba olsaydı gitseydim ya. Aa, artık lastikler patlama efekti gelmiş. Vay. Bunlar yoktu sanki daha önceden. Ben mi biliyorum, yanlış biliyorum. Arka taraflar patlamıyor. Diğerler patlıyor. Güzel olmuş. Diğeri de oyundan çıktı yalnız. Fark ettiniz mi? Takım arkadaşım dediğim takım sattı beni resmen şu an. Herkes oyundan çıktı. Yazık be. Sandıkların arkadaş öyle bir yapılar ki sanki içerisinden mücevher çıkacak. Çıktığı şeyler belli yani. Çok fazla bir şey çıkmıyor. Sapsarı yapmışlar böyle. Hayalet kasaba. FPS değerlerim <laughs> FPS değerlerim şu an için gayet iyi ilerliyor arkadaşlar. Yani 2K'da bu ayarlarda, bu çözünürlükte bu FPS'leri görmek sevindirici. Özellikle Fortnite gibi bir oyunda ve Fortnite'ın da zaten optimizasyon konusunda biraz daha düzeltilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hele ki ilk başladığınız anlarda o kalabalık olan yerler var ya. Mesela ilk daha otobüs binmeden önce bekleme alanı. Oralara mesela düzeltilmesi lazım arkadaşlar. Yani 3080, 3090 da koysanız oralarda sürekli bir takılmalar oluyor. Evet, başımızın belası Call of Duty'deyiz şu anda arkadaşlar. Ayarlarımıza bir gelelim. Online'a giriş yaptım. Birazdan kapışacağız. 2K'da oynuyoruz. Advanced'de yine 2K'da ve alttaki ayarlarımızda en yüksek ayarlarda. Şunların zaten üstü yok. Yani ultra olarak geçmiyor. Bilginiz olsun. Bilmeyenler için söylüyorum. Ben hazırım abi. Şöyle biraz ortalığı dağıtalım. Evet. Bir kişi indi bile. Yalnız benim de 25 canım kaldı. Fazla canım kalmadı. Aha. Yes. 3'te 3. Personel radarımızı açalım. 3'e bas abi. Çok zevkli ya. Gerçekten seviyorum Modern Warfare oynamayı. Eyvah eyvah eyvah. Kanka. Orada gördüm.
Yes. Şu anda ekran kartı sıcaklığım 58 derecede arkadaşlar. Anlık FPS değerim ise 120 civarında seyrediyor. Güzel. Bayağı iyi bombaladım. Ya öyle kalırsın. Arkamdan geliyor. Artist. Hop. 3'e bas. Güzel. Yok mu arttıran? Uy, arkalarından dolaştım. Beni görmediler. Oh. Fena indirdi. Örgütlerin eksik olmadığı başımızın belası bir diğer oyunda Wolfenstein Youngblood, RTX ve DLSS destekli oyunlardan bir tanesi arkadaşlar. Şöyle hemen ayarlarımıza bakalım. Video 2K'dayız. Anti-aliasing kısmına bakarsanız DLSS'imiz şu anda açık. Advanced kısmında ise Controlled by Ray Tracing ibaresini görüyorsunuz ve en yüksek ayarlarda oyunu oynayacağız. Şöyle karanlıktan ilerlemeye başlayalım. Değil mi Sofya kardeş? Şimdi abi zannedersem şuradan ilerleyeceğiz. Aa, burada birileri var. Hop. Kim yaktı beni? Onlar ne abi? Biraz aksiyona başladık. Şurada da bir kişi var herhalde. Yani bunu aldığın zaman da silahın fenerini açamıyorsun. Öyle abi. Bayağı çarşı karıştı abi. Uy! Patla abi, patla patla patla. Var mı ayakta kalan? Allah'tan bu boncuk atmıyor da tırırt yaparak alıyorum biraz da. Abi zifiri karanlık oluyor böyle de ya. Burada fenersiz hayatta oynanmaz. Bitti herhalde öldüreceğimiz arkadaşlar. Şu anda anlık olarak 172 FPS alıyoruz arkadaşlar. Şu vanayı çevirmem lazım. Toplamda 4-3 tane daha vanamız var çevrilecek. Güzel. Bunu hallettik. Şimdi yukarı çıkacağız herhalde. Burada zehirli gaz var. Oradan geçmeyecektim. Her zaman unutuyorum ya. Bir vanamız da burada. Oo, patlatıyoruz. Sofya gel buraya. Sofya gel buraya. Şuradaki vanayı da patlatacağız. Dur, buraya geleceğim abi. Şimdi anlaşıldı mevzu. Ölün abi. Bu kadar adamı da nereden buluyorlar anlamış değilim ha. Yalnız abi 17 tane mermim kaldı. Mermi lazım bana acilen. Sen ne yapıyorsun hacı orada? You are hurt olduk. Sis kaldır beni. Gel abi, gel abi, gel abi. FPS değerlerimize baktığımızda ise anlık olarak şu anda 170-178 civarında ilerliyor arkadaşlar. Gayet iyi şu anda, herhangi bir sıkıntımız yok. Şuraya. Şu anda PUBG'deyiz dostlar. Ben kenara bir yere pustum. Dışarıdan ateşler gelmeye devam ederken ölmeden şöyle bir ayarlarımızı gösterelim. Yine 2K'da oynuyoruz. Ultra ayarlardayız ve şuradaki FPP kameramız ve işlem ölçeğimiz de %100'de. Sesler geliyor yalnız çok yakından bir yerden. Aha. Şurada. Şu tarafa doğru gitti. Aha.
Ulan buradan sıkıyormuş herif. Ben de diyorum nereden sıkıyor ya? Vay arkadaş ya. Adama bak, toplamış her şeyi. Resmen yani <laughs> böyle bir şey yok ya. Şuradan bari takalım şunları. 4x. Ah, buradan da bizi indirdiler. Çok güzel. <laughs> Çok iyi oldu, çok güzel oldu. Bu arada PUBG'de şu anda mesela izleme açısına geçtim. Anlık olarak 123-140 seviyesinde FPS almaya devam ediyor arkadaşlar. Ekran kartı sıcaklığım ise 64 derece seviyesinde. Ekran kartı kullanım oranımız 78-90 civarı seyrediyor. Oy, güzel geldi ama vuramadı. O adama şaşırdım ben ya. Bayağı ilginç bir şey oldu. Oo, sağlam vurdu. Sana da geçmiş olsun kanka. Dostlar son oyunumuzda RTX ve DLSS destekli kontrol oyunundayız. Şu anda RTX'im ve DLSS'im açık. Zaten şu an aynada yansımalarımı gördüğünüzü düşünüyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapacağım. RTX'i kapattığımız zaman şöyle bir ne değişiyor, ne değişmiyor onu da burada göstermek istiyorum. Ayarlarımıza bakalım. Options, Display, 2K'da Resolution'ımız, Render Resolution'ımız da en yüksekte arkadaşlar. DLSS'imiz açık ve diğer ayarlarımız da şu anda en yüksek ayarda bulunuyor. Ray Tracing kısmında ise yine high ayarlardayız. Bakın şimdi bunu kapatıyorum. Off yaptım. Farkı gördünüz mü? Az önce 70 FPS alıyordum. Şu anda 148 FPS'e kadar yükselmiş durumda. Bayağı fark ediyor tabii ki FPS olarak. Hatta DLSS de açık olduğu halde 75 küsur alıyoruz. Şöyle bir tekrar gelelim abi aşağı doğru. Tabii ona göre de yansımalarımız gitmiş oluyor. Şu arka odadan gidiş var mı? Sanki burası daha önceden açık değildi ya. Aynen reis, burası açık değildi. Central'a geldik. Şunları bir yukarıdan şey yapamadık ya. Adamlar sürekli sallanıyor yukarıda. FPS değerlerime göz attığımda RTX kapalıyken anlık olarak şu anda 109 FPS alıyorum ve karşımıza dayılar çıkmaya başladı. Sakin olun reisler. Tarama, tarama, tarama. Adam bazuka fırlatıyor. Uy, benim silah etki etmiyor ki. Kafalarına bir şey fırlatmam lazım anca. Ama çarpıldı herhalde. Bir sakin olur musun? Güzel. Herkes öldü herhalde. Şuradan bir gidelim abi. 146 FPS'i gördüm. Ekran kartı kullanım oranım %96 seviyesinde ilerliyor. İşlemci kullanım oranım %19. Ekran kartı sıcaklığım 60 derece. Gayet iyi. Bir şey dikkatinizi çektim bilmiyorum ama kontrol şu anda arkadaşlar 10 GB RAM tüketiyor. Yani o dual channel performansının ne kadar önemli olduğunu her videoda söylemeye çalışıyorum ama burada da net bir şekilde görünüyor diye düşünüyorum. Yani 8 GB RAM'le artık günümüz oyunları oynamak biraz zorlaştı arkadaşlar. Şimdi biraz da RTX açıkken oynayalım. Display en alta gel. RTX High ve FPS'e bakacağız şimdi. Bak gördün mü? 80'e kadar indi. 140-150 nerede? 80 nerede? Oo. Ne yapıyorsunuz burada hacılar? Parti mi var? Neye bakıyorsunuz siz?
Oha, adam kayboldu. Nasıl tipler bunlar ya? Ürkütücüsünüz arkadaşlar. Bak gördün mü? RTX açtığım zaman fark ediyorsunuz arkadaşlar. Camdan detaylar görünüyor. Hop, güzel. Değerler bu şekilde. Dostlarım performansları gördünüz, sıcaklıklarımızı gördünüz. Fan sesine kadar yapmaya çalıştım. Şunu söyleyeceğim özet olarak. Kartın sıcaklık aralıkları fena değil. Hani mükemmel de değildi, aşağılarda da değildi. Şöyle vuracak olursak %61 ile 68 derece arası çalıştığını söyleyebilirim. Oyun performanslarında fanlarımız otomatikte ve %55-60 arası çalıştığını söyleyebilirim. Diğer tarafta farklı merak ettiğiniz farklı ekran kartı modelleri de varsa lütfen yorumlardan bana yazın. Ben de onları sizler için temin edeyim. Birlikte burada incelemesini gerçekleştirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçar.